Merhaba. İlk videoda değişimlerin tehditler ve fırsatlar barındırdığından, ikinci videoda ise değişimden fayda sağlamak için ilk yapılması gereken konunun yön belirlemek olduğundan bahsetmiştim. Şimdi ise nasıl hızlı hareket ederiz ondan bahsetmek istiyorum. Evet, konumuz çeviklik. Son yıllarda hemen herkesin diline doladığı bir terim, çevik veya agile olmak. Yazılım projelerinin yönetimi ile ilişkili olarak ortaya çıkan bu terim artık birçok uygulamanın da başına ekleniyor. Çevik liderlik, çevik yönetim, çevik organizasyonlar, çevik inovasyon, çevik takım gibi. Birçok şeyin ama birçok şeyin başında şu aralar çevik kelimesini duyabiliyoruz. Ancak önemli olan altını doldurmak. Çünkü çevik olmak demek, örneğin bir proje yönetim sürecini veya yeni ürün geliştirme sürecini değiştirmek değildir. Çevik olmak bir yaşam stilidir, hayata bakış şeklidir, yaklaşımdır. Kısaca bireysel veya kurumsal olarak içselleştirilmesi gereken bir kültürdür. Birincisi çevik olmak demek, hızlıca değişikliklerin farkına varmak, hızlıca karar almak ve yine hızlıca uygulamak demektir. Bu yaklaşımı proje ortamına adapte ederseniz çevik proje yönetimi, liderlik davranışlarını uygularsanız çevik liderlik veya topyekün organizasyonel yapınızı adapte ederseniz çevik organizasyona kavuşursunuz. Eğer organizasyonunuz değişimlerin hızlıca farkına varıyor, hızlıca karar alıyor ve hızlıca uyguluyorsa çeviksiniz demektir. Ancak birçok organizasyonun özellikle de büyük olanların önünde hem yapısal hem de davranışsal engeller var bu yönde. Yeri geldikçe açıklayacağım. İkinci bilmemiz gereken şey, çeviklik bizi doğru yöne götürmez. Yön belirleme en az çevik olmak kadar önemli bir olgudur. Bunu bir önceki videoda açmıştım. Çeviklik ise hız ile ilgili bir kavramdır. Seçmiş olduğunuz yöne göre iyi veya kötü bir sonuca varabilirsiniz. Ancak çevik olursanız bu sonuca kısa zamanda varırsınız. Bu nedenle tekrar vurgulayayım. Yön belirleme ve çevik olma aynı derece önemli iki kavramdır. Her ikisi de iyi anlaşılmalı ve iyi bir şekilde uygulanmalıdır. Aslında hız ve çeviklik insanın doğası da var olan bir olgudur. Bir deprem anında çevrenize bakın. Eğer uykuda, sokakta ya da hareket halindeki bir araç içinde değilsek deprem olduğunu hızlıca algılar, bir karar verir ve eyleme geçeriz. İki çıktısı olur. Kimi iyi bir karar verir ve yapması gerekenleri yapar. Mesela en yakın kanepe veya yatak yanında yaşam üçgeni kurar. Bir başkası ise mesela panik ile balkonuna atlar, bacaklarını kırar. İkisi de atik davranmıştır lakin sonuçları farklı olmuştur. Çeviklik görüldüğü gibi hız ile ilgili bir konudur ama hız yapmak değildir. Eğer kişi veya kişilerin bilgi birikimleri, vizyonları, entelektüel seviyeleri yüksekse o zaman verdikleri kararlar da iyi kararlar olur. Günümüzde eğer bırakın birey olarak, kurum veya toplum olarak çevik olmazsak çok sıkıntı çekeriz. Çünkü çeviklik en çok içinde bulunduğumuz zaman gibi neyin ne olduğunun belli olmadığı, ortalığın toz duman olduğu yani kaotik ortamlar için geçerlidir. Çeviklik kaos içindeki yaşama modelidir. Farkındaysanız bu arada doğru veya yanlış yerine iyi veya kötü ya da daha az iyi karar terimlerini kullanıyorum. Çünkü kaosta doğru veya yanlış karar yoktur. Çeviklik de kaotik ortamlarla ilgili bir olgu olduğu için kötü veya iyi kararlar vardır.
Çeviklik iki temel anlayış üzerine oturur. Bunlardan birincisi ortak akıl veya seviyesiz takım çalışmasıdır. Yani ast ve üst ayrımı olmaksızın herkesin tesviyede olduğu, birbirini dinleyen, anlamak için samimi çaba sarf eden, birbirine saygı gösteren kişilerden oluşan bir ortamdan bahsediyorum. Eskilerden gelen ve en çok da değiştirmek için genelde çaba gösterilmesi gereken davranış da bu oluyor. Ortak akla ulaşmak için insanların birbirine saygı göstermesi, dinlemesi, anlaması, birlikte düşünmesi şarttır. İkincisi ise çeviklikteki unsur israfın yok edilmesidir. Mesela bireysel anlamda sosyal medyada veya televizyon karşısında ne kadar zaman geçiriyorsunuz? O, o geçirmiş olduğu zaman israf olup olmadığına siz karar verin. Peki ya bir kurumda çalışıyorsanız, mesela bazı toplantılarda benim ne işim var burada sorusunu soruyor musunuz? Veya aynı anda ona buna birçok şey koşuyor musunuz? Yani multitask yapıyor musunuz? Bakın, eğer aynı anda birçok şey yapmaya çalışırsanız çok çalışırsınız, yorulursunuz ama büyük oranda istediğiniz kaliteyi elde edemezsiniz. Böyle bir yaşam formu ile aslında zamanı israf ederiz. Zaman kayıpları genelde en büyük kaybımızdır çünkü dönüşü yoktur. Devam edelim israf örneklerini arzu ederseniz. Mesela karşınızdakinin sizi dinler gibi yapıp sonra sanki sizi hiç duymamış gibi fikir beyan ettiği, hatta karar aldığı oluyor mu? Bir konuyu tecrübe edinmiş ve iyi bilen birisinden öğrenmek yerine tekerleği yeniden keşfetmek bilgi israfı değil midir? Birçok kurum ne yazık ki çalışanların bilgi birikiminden yeterince yararlanmamaktadır. Bu kolektif, bu kolektif bilgi sabah işe gelir, akşam evine gider. Bu kişiler eğer yeterince fayda sağlanmadığını hissederlerse ertesi gün işe de gelmeyebilirler. Kurumun öğrendikleri gider, yok olur. Bu ortak aklın veya bilginin israfıdır. Bir önceki videoda bahsetmiştim. Eğer izlemediyseniz izlemenizi öneririm. Orada bir soru sormuştum. Kurumlar insanlarına insan kaynağı, yani kaynak diye hitap ederken neden personel sayısını azaltmaya çalışırlar diye sormuştum. İnsan kaynağını azaltmaya mı çalışır, çoğaltmaya mı? Neden böyle davranılıyor biliyor musunuz? Çünkü insan kaynağı lafını kullanıyoruz ama gerçekten kaynak olarak görmüyoruz, değerlendirmiyoruz. Yatırım yapıyoruz, eğitim aldırıyoruz. Ancak sonra dinliyor muyuz? Öğrendiklerini uygulamak için imkan tanıyor muyuz? Arttırmaya çalıştığımız bilgi, beceri ve yetkinliklerinden ne derece gerçekten kaynak olarak faydalanıyoruz? Bu alanda ben eylemlerle söylemlerin çok tutarlı olmadığını gözlemliyorum. Çünkü ölçüm sistemimiz eskinin performans kriterlerini baz alırken insanların bilgi ve becerileri değişmiş durumda. İster bireysel, ister kurumsal veya toplumsal olsun, bireye saygı gösterdiğimiz ve israflarımızı en aza indirgediğimiz oranda çevikleşiriz. Yani daha az yorulup, daha az efor sarf edip daha iyi sonuçlar ortaya koyarız. Çevikliğin doğal sonucu budur.
Bugün burada duracağım. Nereden geldiğimizi bir toparlayalım isterseniz. İlk videoda krizlerin değişimlerini tetiklediğinden bahsetmiştim. Sonraki videoda değişimden kazançlı çıkmak için ne yapmalıyız sorusuna nasıl cevap bulacağımızı irdeledim. Bu videoda ise ne yapacaksak onu hızlı bir şekilde uygulamak için çevik davranmamızın, davranmamızın gerekliliklerinden veya temelinden bahsettim. Bir sonraki videoda çevik manifestosundan ve mümkün kılan unsurlarından bahsederek konuyu irdelemeye devam edeceğim. Herhangi bir öneriniz, sorunuz olursa sosyal medya kanallarımızdan veya e-posta adreslerimizden bizimle irtibata geçebilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.